31 Mart yerel seçimleri bu seçim çok değerli olduğunu gösterdi. Neden? 31 Mart bizim bundan önceki dönemlerde hep kazandığımız, hep göklere çıkardığımız partimiz geçen dönem maalesef kaybettik. Ama bu seçim gerçekten en zirve oyu alabileceğimiz bir seçim. O yüzden çok önemli bizim için. Ben başvuru tarihlerini kısaca söyleyeyim. Aday adaylık başvurularını. Son başvuru tarihimiz 22 Kasım 2023. Temayül yoklaması da 26 Kasım 2023 tarihlerinde yapılacak. Şimdi bizim aday adaylık sürecimizin dördüncüsü Hüseyin Bey. Türkiye yüzyılında, Türkiye belediyeciliği anlamında inşallah bizi zirveye çıkaracaklar. Bizim bu dönem yapacaklarımız teşkilat anlamında, bizim çalışmalarımızda beraber hareket edeceğimiz noktalarda teşkilat arkadaşlarımız seçimlerde çalışacaklar. Bu teşkilat çalışmalarında en önemli noktalar mahalle başkanlarımız, yönetim kurulu arkadaşlarımızdaki çalışma performansı. Bunları en üst, en güzel seviyeye taşıyacağız. Bizim bu aday adaylık süreçlerimiz muhtemelen 10 veya 12 adayı bulacak gibi görünüyor. Neyi gösteriyor bu? Safranbolu'nun ne kadar değerli bir ilçe olduğunu, bizim AK Partimiz için ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Biz bu konuda çok mutluyuz, çok gururluyuz. İnşallah bu seçim bizim en zirve aldığımız, oy anlamında en zirve olduğumuz seçim olacak. Ben hayırlı olsun, başarılar diliyorum.